Merhaba, ben Sweephy'nin kurucu ortaklarından Abdullah. Ee, Bugün sizlere Sweephy'yi sunacağım. Sweephy olarak biz gelebilecek farklı kaynak ve formattaki verilerin otonom bir şekilde temizlenmesini, düzenlenmesini sağlıyoruz. Arka planda genç ve dinamik bir ekibimiz bulunuyor ve aynı zamanda e, gelişmiş bir danışman kurulumuz bulunuyor. Profesör Doktor Nafiz Arıca teori kısmında bize destek veriyor. Özgür Gen ise iş geliştirme kısmına destek veriyor. Şimdi biz e, veri temizlerken gerçekten sıkılıyoruz ve bahsettiğim gibi ilk baştaki tanım gerçekten çok fazla sıkıcı. Size bir örnek vererek başlayayım. Bir restoranınız var, restoranınızda çalışanlarınız var ve haftada üç günde veya dört günde sadece bulaşık yıkıyorlar. Geriye kalan bir günde yemek yapabiliyorlar. Veri bilimciler de haftada yirmi altı saat sadece veri temizleme işlemlerine harcıyorlar. Aynı zamanda temizleyemedikleri kirli veri gereksiz yer kaplıyor, ekstra maliyete neden oluyor. Veri bilimciler haftada yirmi altı saat çalışıyorlar ve analistlerin yüzde seksen biri sonuçlardan memnun kalmıyor. Çözüm olarak da biz Sweephy'yi geliştirmeye başladık. Daha önce yapılmayan bir şeyi, alan bilgisini, yani veri hangi sektörden geliyorsa, e-ticaret mi, bir sigorta şi-, e, verisi mi, bunu anlıyoruz ve bu sayede genelleştirilmiş algoritmaları ortaya çıkartıyoruz. Yani biz aslında veri bilimi sektörüne bulaşık makinesi üretmiş oluyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi eğer bulaşık makinesi olmasaydı şirket Abraham'a değil farklı birisine mail atacaktı veya Abdullah'a değil farklı birisine mail atacaktı ya da Ertuğ'a mail atarken ekstra maliyete neden olacaktı. Duplike veri olduğu için. Biz bu Sweephy'yi test etmek için şöyle bir yöntem uyguladık. beş bin satırlık bir veriyi R C'ye verdik. Abi dedik al bunu sen temizle. Ve Sweephy'ye verdik. R C ben temizledim size göstereyim diyene kadar Sweephy zaten temizlemişti. on saniyelik bir sürede yaptı bunu. Ürünümüzde ise şu an biz on-premise desteği sağlıyoruz, A P I desteği sağlıyoruz ve iki bin yirmi iki yılı itibariyle de SaaS'a, e, SaaS expansion düşünüyoruz. Gelir modelimizde aylık modelimiz bulunuyor. Fakat bazı firmalar biz sizin bütün özelliklerinizi kullanmak istemiyoruz. Sadece bazıları bize lazım diyorlar. Onlara da Pay as you go modelini sunabiliyoruz. Market büyüklüğü globalde veri bilimine harcanan miktar kırk dokuz milyar şeklinde. Fakat direkt bizim hedef pazar kitlemiz ise bir milyar dolar büyüklüğünde. Biz bu markette B iki B müşterilerden küçük ve orta ölçekli şirketlere gitmeyi hedefliyoruz. Sadece bunlar bizim hedef kitlemiz değil, B iki C olarak bireysel anlamda veri bilimi geliştirmeleri yapan veri bilimciler de bizim hedef müşteri kitlemizde. Pazardaki rakiplerimiz arasında Timucua, Trifacta ve Alteryx bulunuyor. Bunlar sadece bizim rakibimiz değil, Power B I, Python, hatta Excel bile bizim rakibimiz sayılabiliyor. Bizi onlardan ayıran en önemli özellik ise biz temizleme ve düzenleme öncesi modelleme yapıyoruz. Veriyi öğreniyoruz ve sonrasında otonom bir temizleme hizmeti sunuyoruz. Aynı zamanda A P I desteği sağlıyoruz ve on-premise kurulumu sağlayabiliyoruz. Şu an için üç firma ile P O C çalışmaları yapmaktayız. İki tanesi yurt dışında ve ek olarak yurt dışındaki bir firmaya danışmanlık desteği sağlıyoruz. Kurucu ortaklarımızdan birisi Berlin'de yüksek lisansa başlayacak ve oradaki networklerimiz vasıtasıyla Avrupa pazarına açılmayı hedefliyoruz.
Ek olarak bizim TechSquare, Koç Sistem'le beraber özel ortaklığımız bulunuyor. Onların pazarlama ekibinden faydalanabiliyoruz ve aynı zamanda içerideki paydaşlardan destek alabiliyoruz. Tüm bunlar için bizim yüz bin dolarlık bir yatırıma ihtiyacımız var ve bunun büyük bir kısmı araştırma kısmına gidecek ve ekstra olarak ekibimizi büyütmek istiyoruz. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.